Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi böyle hazırlandım. Dışarı çıkacağız. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Böyle birazcık hediyelik eşya falan bakacağız. Çünkü böyle bir, bir buçuk ay sonra falan Kosova'ya gidiyoruz. Orada ailelerimize hediye almak istiyoruz gitmeden önce. Hazırlandım. Şöyle H&M'den aldığım şu gömlekler, bayılıyorum. Bu rengini aldım. Bir de göstereyim hemen. Aynı modelin şöyle desenlisini aldım. Bir de böyle tek rengini aldım. Bir tane de şey var. Toprak renklerinde var. Ne kiremit ne kahve arası, onu da almayı planlıyorum. Eğer bugün bulursam tabii ki. Böyle çok hoşuma gitti. Bayağı bol. Ve ben böyle salaş kolları seviyorum. Burada aynanın kirliliğine hiç bakmayın. Neyse. Böyle. Şimdi hazırlandım, çıkıyoruz. Neler yapacağımızı artık beraber göreceğiz. Benim de hiçbir fikrim yok. Öyle dışarıda görüşürüz. Kivili sabunmuş bu. Geçen ben bunu kaça aldım? 2 euroya aldım. Burada indirimde 5 euro.
Bu tarz şeyler tek amaçla pahalı zaten.
Ya diğer yerlere göre gene ucuz bence.
Burada benim normalde 2 euro aldığım şampuanın gözü kanamış. Bak gözlük reyon değil mi?
Aynen, herkes almış. Burada böyle bir sürü markaların çantaları var. Kendi mağazasına göre de bayağı ucuz. Bu 60 olması lazım. Aynen 60 euro. Bak bu gelmiş bu sefer. Bu rengi.
Bu ne?
Şu benim beğendiğim çanta vardı ya. Dedim sana satılmış. 60 liraydı, bu 70 lira. Ben bunu beğeniyorum ama çok hoşuma gitmedi şu an rengi falan.
Baksana bu bayağı kullanışlıymış. Bu böyle, bir de böyle. Şöyle.
Oraya koyduğun her şey dökülür ki. <laughs> Ben böyle seviyorum.
Niye dökülüyor? Bak kapağını kapatıyorsun, bitti. Nasıl yapabilir?
Güzel bence. Beğendim. Bunların renkleri bana hitap etmiyor. Böyle her yerde var. Mesela böyle bir çanta 30 euro. İndirimdekilere bakalım gel. İndirimden kaldırmışlar galiba.
Euro. Küçük ama çok tatlı. Bakar mısın? Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Fazla fazla spor. Şu 60 euro. Şu kadarcık çanta. Hiç şey değil yani. Wow değil. Ve 27 euro. Mesela şunu şurada saklayayım, belki almak isterim falan. Ben bunu da beğendim. Bu da David Jones. Şöyle bir yüzük. 17 euro. Bakın.
Tamam, bu şey. Şimdi muhtemelen yazdırılacak ve aşağıya düşecek.
Fotoğraf çıkartıyor. Aa, tek tek çıkarıyor.
Aa,
Neden?
bilmem.
Ne kadar tuttu?
Valla dur bakalım, bir daha bakayım. Bu 7 euro şey için, bu da yani 2.70.
Aa, ben daha küçük bekliyordum. Bakayım. Şu bütün fotoğraflar ve şu. Bakar mısın?
Bunun içine koyalım mı yoksa
2.70. Koyalım onun içine.
dur ya, bu çok büyük. Hı.
Bunları çıkarttırdık. Çok çok ucuz. Bunu ekstradan mı veriyor? Aynen. 8 tanesi ne kadar? 2.65 şunların. Diğerleri kaçlı? 8'li onlardan. Tutma yeri yok mu kenarından?
Koy koy bunun içine. Ben yer açtım.
Hı. Tamam.
Sola sola aşağıya.
Duş yağı nerede?
Burada dur şeyleri bak, orada burada değil. Bir tane öbür tarafta.
Bunun duş yağı.
Hı. Tamam orada. Tut aşağı ha.
Bak şu duş jelini çıkarmış. Ama gerek yok, var benim şu an. Deneyeyim. Acaba bir fıs yapsam mı kendime?
Bir mi?
Hı hı. Her zamanki al. Yüz temizleme jelleri nerede? Hı. Başka bir şey yok.
50 sent olmuş bak.
Aynen. Ama çok fazla alma. Evde koyacak sonra yer bulamıyorum. 3 tane yeter bence. Eskiden 35 cent, şimdi 50 olmuş.
Hı hı.
Bitti. İçecek alalım, çıkalım.
Bekle gideceğiz mi?
Bak nar suyu. Bunların tadı güzel olur mu bilemeyeceğim. Bunlar ne? Çikolatalı.
Hı hı.
Kafe latte varmış. Bakalım ne kadar. 95 cent. Şu kafe latte.
Kafelerde mi istiyorsun?
Ben evet. Sen?
Bilmiyorum.
Şunlar da böyle güzel olabilir. Bunlar neyiniz? Enerji içeceği mi?
Evet.
Şuna bak. Beyaz çikolata.
Hı hı.
Ama ben böyle sevmem. Bak istersen şey de var.
Mesela ben de kafelerde. Ne?
Senin sevdiğin. Reichenau Adası'na geldik şimdi. Ama park yok.
Mesela burada yoksa bayırda.
Bayılıyorum burada. Çok güzel insanlar şimdi burada şey yapıyorlar. Keyif teknelerinde. Bakın. Surf yapmaya gidiyor. Bak şurası boş. Sağ.
Evet ama çok dar sanki.
Değil. Ne kadar dar yerlere arabayı koyuyorsun.
Hı, tamam.
En baş boş bir de.
Bence ben ineyim.
Aynen aşkım nasıl?
Hı? Evet ama aşırı sıcak. Ha bak burada yüzüyorlar.
Bak adamların özel plajları var çünkü. Yani kendilerine ait olan.
Wow.
Bu da öyle.
Hı hı. Burası da özel plajmış. Bakınız. Bakın böyle kiraz satıyorlar. 3,5 euro. 500 gram.
500 gram.
Şuradan tadabilirsiniz.
İstiyor musun?
Burada da fiyatını koyuyorsunuz. Şimdi bakın nasıl bir yere oturacağımızı göstereyim. Aşırı kalabalık. Değil mi? Sazlıklardan pek manzaramız <laughs> gözükmeyecek gibi. Oo, bunlar yoktu. Bu kadar sazlık. Çok fazla şu an. Şu bankta oturacağız.
Güzel bir de serin esiyor.
Aynen. Güzel.
Sonra böyle tekneye bineceğiz.
Tekne.
Tekne dedim zaten.
Hı.
Ondan sonra böyle açılacağız böyle biraz.
<laughs> Atıyor şu an, öyle bir şey yapmayacağız. Bunlar şahsi tekneler. Bizim teknemiz yok. Biz fakiriz. Ben böyle dalga sesi çok seviyorum. Burada da hep karabataklar var her zaman.
Ama biri parti yapıyor şimdi. Sazlıklardan gözükmüyor ama parti yapıyor burada müzik.
Bence gençler yapıyorlardı.
Ha.
<laughs> Burada çok güzel fotoğraflar çekildik. Bayağı beğendim. Bu arada tanıştırayım, benim eşim Enis. <laughs>
Görmüşlerdir ya defalarca. Arada çekiyorsun ya.
Gördüler ama böyle hiç konuşmamıştık. Aynen. Öyle şimdi gidiyoruz. Artık eve gidince görüşürüz.
Orada ileride ama ilk önce şey alacağız ya.
Ha, kiraz alacağız şimdi.
Kiraz alacağız aynen.
İlk başta zaten göstermiştim. Bizde 3,5 yok, o yüzden 4 atıyorum.
Hangisini alalım? Bunu değil mi?
Aynen onu al.
Ben çıkayım değil mi?
Hı hı. Sonra ben bineyim.
Eve gidince fotoğrafları göstereceğim hepsini size. Benim çok hoşuma gitti bu olay. Böyle saatlerce DM'e gidip fotoğraf çıkartabilirim. Zaten seçeceğiz fotoğraflar. Düğün fotoğraflarımızı çıkartacağız. Çünkü bizi çıkartmamıştık. Şurası hem otel hem restoran. Burada kilise var. Çok güzel bir ada bence burası. Yaşamak için bayağı ideal. Ama çok sıcak. Şu an 33 derece. Yanıyor. Ayaklarımı hissetmiyorum sıcaktan. Ya sandalet giydim yani.
Şu an gene sıcaklık, şu an sıcaklık gene düştü, yoksa 35 dereceydi.
Ben de kendimi soğutacağım.
Ama saat 7.30 yani normal biraz serinlemeye başlar şimdi.
Evet. Allah'tan akşamları birazcık serin oluyor. Yoksa gündüz çekecek gibi değil. O yüzden öğlen falan hiç dışarıya çıkılmaz. Boğucu bir sıcak oluyor. Her yerde böyledir zaten. Eminim Türkiye daha da sıcaktır.
Ama bizim şu an biraz önce oturduğumuz yer orası çok güzeldi, böyle serindi.
Bayağı serindi orası. Diğer yerlere göre serindi ama gene de sıcaktı tabii ki. Öyle. Böyle ufak bir alışveriş yaptık. Öyle çok önemli şeyler almadık ama yeni denemek istediğim böyle duş yağı var. Onu aldım. Onu deneyeceğim. Onu kullanınca vücudunuz hiç kuru kalmıyormuş. Bu aralar benim aşırı derecede bir kuruluk var. Bu ameliyattan sonra özellikle zaten cildim çok fazla kurumaya başladı. Çok da ilgilenemedim kendimle. Belki o yüzden de olabilir, bilmiyorum. Çünkü normalde losyon falan kullanırdım. Şimdi hiç kullanamıyorum. Bakalım duş yağını kullanacağım. Belki o daha işe yarar yani. Öyle. Ve şu güzel ağaçlı yolu da size çekmek istedim. Geçen nerede çekmiştik? Mos'a giderken burası daha sık ağaçlarla dolu. Ve gölün ortasından gidiyorsunuz. Aslında iki tarafta da göl var ama sazlıklardan dolayı çok fazla belli olmuyor.
Yani, yani adaya giden bir tek şu kadar var yani yol kadar geniş ya.
Biraz kurumaya başlamış sanırım göl.
Yoksa sağda solda su var sadece.
Aynen. Burası adaya giden yol. Öyle göstermek istedim sadece. Şimdi eve geldim. Neler aldığımı göstereyim size. Şöyle iki tane tuvalet kağıdı aldık. Tuz lambamızın lambası patladı. O yüzden yeni bir lamba. Sonra Çok bir şey almadım yani, sadece burada gördüklerimiz. Şu duş yağını aldım. Bakalım işe yarayacak mı gerçekten. Her zamanki şampuanımdan aldım. Sonra diğerinin kokusuna baktım ve hiç beğenmedim. O yüzden bunu aldım. Bir tane de yüz yıkama jeli. Bu makyajı bayağı iyi temizliyor diğerlerine nazaran. Yani köpükler falan o kadar iyi değiller. Ve şu sabunlardan aldık 3 tane. Bu kadar alışverişimiz. Nasıl yapacak? Tuz lambasını. Bu arada tenteyi de kapadığımız için bakar mısınız? Salon kıpkırmızı oluyor. Böyle fenalık geçirecek gibi oluyorum ben. Sabah da mutfağa paspasladık. O yüzden paspas orada kalmış. Onu da sonra kaldıracağım. Şimdi fotoğrafları göstereceğim size. Bir de ikametimi yenileyeceğim için normal fotoğraf da çektirdik ama hiç beğenmedim. Öyle hızlıca. Şuna bakın ya. Hiç güzel çıkmamışım. Yapacak bir şey yok. Artık. Böyle dur. Bu böyle. Şimdi böyle hatıra kalsın diye çıkarttırdığım fotoğraflar var. Daha önce de söylediğim gibi böyle bir sürü fotoğraf seçeceğim. Pazartesi günü gidip çıkartacağım hepsini. Bu yeni. Bu sene çekildik bunu. Bu 2019 ya da 2019 mu 2020 mi? Sen buraya 2021'de mi geldin?
2019'da geldim Almanya'ya ben.
<laughs> İnsan bu 2018 o zaman.
Bu 2018'dir aynen.
Aynen. Bu geçen sene Ağustos. Kosova'dayken burada P'dayız. Bu da aynı şekilde. Burada İstok'tayız sanırım. Ama Kosova'da bir yer. Bunlar da aslında ben sadece böyle çıkacağını falan zannediyordum. Böyle küçük küçük. Ama hem şu çıktı hem de bunlar. Nasıl oldu anlamadım. Burada bütün çıkarttığım fotoğraflar var. Bu da tahminimce 2020. Çünkü Enis Almanya'dan gelmişti. Beraber böyle gezmeye falan çıkmıştık. Alışveriş yapıyorduk burada. Şu çantayı bana o zaman Almanya'dan hediye getirmişti.
Bu nikah günümüzden. Bundan böyle bir tane daha var küçük bir çerçevede ama yine de çıkartmak istedim. Daha güzeli de var bunun ama bulamadım. O an hızlı hızlı bunu çekmiş. Bu kadar yapmışım yani. Bu da 2017'nin sonlarında, yani Aralık falan ya da 2018'in başlarında çektiğimiz bir fotoğraf. Muhtemelen 2018'in başıdır bu. Çünkü böyle bayağı kalın kalın giyinmişiz. Bu da geçen sene. Buraya geldiğim zamanlarda çekilmiştik. Böyle hatıra kalsın diye hepsini çıkarttırdım işte. Ve böyle birkaç tane daha çıkartmayı planlıyorum dediğim gibi. Böyle ben bir şey takınca böyle bir sürü yapıyorum. Bir de güzel bir albüm alacağım. Sonra bunların hepsini o albümün içerisine koyacağım hatıra kalsın diye. Evet, şimdi videoyu kapatmak için buraya geldim. Böyle bir gün geçirdik. O kadar yoruldum ki sıcaktan dolayı böyle bir bunaldım. O yüzden şimdi birazcık dinleneceğim. Aldığım şeyleri falan yerleştireceğim. Oturacağım. <laughs> Birazdan da yemek yaparım. Ama videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bir şey daha isteyeceğim. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.